Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi kumarbazın size yani kumarbaz olan bir insanın nasıl hani değişimini anlatacağım en başlarda. Şimdi arkadaşlar kumar oynayan, kumar bağımlısı olan bir insan nasıl değişir biliyor musunuz? Mesela hayatında hiç para, borç para istemeyen insanlar bir anda çevresinden borç para istemeye başlar. Tabii ki bunu ilk başlarda öder. Yani çünkü kendini çevirir şimdi ondan alır o, e, kumara verir, ondan alır kumara verir. Kumara verir. Bir anda üç lirayı beş lira yapar, senin paranı verir. Yani öyle çevirmeye başlar ilk etaplarda. Ondan sonra tabii ki de e, boyut hani mesela kumarbazlık daha boyuta ilerlediği zaman, daha çok basmaya çalıştığı zaman, para hani bulamamaya, sıkışmaya çalış, çalıştığı zaman bu sefer ödeyememe durumları başlar. Ondan sonra tabii ki de e, arkadaş çevreniz düşer. Yani kimse sana artık itibar etmez. E, çünkü bir insana para veriyorsan aynı gününde parasını ödemesini ister. Ve bir insandan sürekli para istiyorsan artık o insanın da kafasında bir şüphe uyandır. Hani sal da artık gibisinden. E, çünkü insanlar fazla böyle sürekli para vermeyi sevmez. Yani haklı olarak. E, insanlardan da zor zamanda para istersin. Boş. Ama sen sürekli istiyorsan insan da yani bir zaman sonra artık sana uzaklaşmaya başlar. Hani biz bunu çok kişide yaşadık. Yani verdiğimiz halde yaşadık yani öyle düşünün. Çünkü sürekli hastalık haline geliyor artık. Yani sürekli borç para istiyorsun insanlardan. Tabii ondan sonra yalan konuşmalar başlar. İşte ailemden biri, yani ben ailemden biri hasta, şöyle ihtiyacım var, şöyle durumdayım. Hani bunu yapan insanlar çok var. Çünkü burada bana bir tane arkadaş e, ablasını arattırdı ailesinden. Hani onlarla uzman çavuşmuş o da. Konuşmuyormuş, etmiyormuş. Ya bana dedi ki hani çok zor durumdayım, vallahi bırakacağım, vallahi bıraktım, işte oynamıyorum uzun zamandır gibisinden. Bana numarasını verdi konuşur musun diye ilk video çektiğim zamanlar. E ben de aradım, hani dedim kusura bakmayın böyle böyle muhabbet varmış. Dedi ilk arayan sen değilsin. Daha önceden birçok kişi arattırdı. Biz bunların çok borcunu kapattık. Ama bu artık bizi mahvetti. Hani yani ölsün, gebersin diyor artık. Hani ay nasıl benim ailem dediği gibi. Çünkü insanları bezdiriyorsun artık. Hani bir noktadan sonra ailen de durmuyor yanında. İşte bayağı bir konuştu ettim. Ya dedi ki ya yukarıdan affedersin haşa dedi, peygamber insan bana dese ki dedi hani daha kumar oynamayacak şey yapmayacak. Ben dedi istemiyorum dedi. Çünkü bu adam dedi arkadaşlarına işte annem öldü vefat etti para lazım diyen bir insan dedi. Bizim böyle bir insanla dedi asla işimiz olmaz. Haklılar da yani şimdi ben baktığım zaman hani biz o, o boyuta girmedim hani o kadar ama gerçekten çok haklı yani hani onu demek de ayrı bir şey ister.
Ondan sonra arkadaşlar e, kendi hayatımızda tabii ki de olan şeylerden bahsedeyim. Aynı boyutta hani biz de çok yalan konuştuk. İşte hani artık ister istemez yalancı olmaya başlıyorsun. Çünkü artık parayı nasıl alabilirim, nasıl kopartabilirim kafasına geçiyorsun. Bak şimdi mesela bırakıyorsun, bıraktıktan sonra da o insanlar zaten sana daha güvenmiyor. Şimdi gerçekten ihtiyaç sahibi olursan, istersen sana o insanlar daha güvenmiyor. Yani bu senin alnında bir leke olarak kalacak hayatın boyunca. Yani sen sakın bunu yapma. Hani yeni oynuyor. Ben şu an kumarbaz insanlara söylemiyorum. Onlara ne söylesen hikaye, onlar boş bir insan. Oynayıp oynayan insan hep boş bir insan. Yeni başlayacak kardeşlerimize söylüyorum. Sakın kendinizi o duruma sokmayın. Çünkü bu sizin alnınıza leke olarak yapışacak. Yarın bir gün bırakırsınız, düzelirsiniz. İşte sizi farklı bir yerde görürler. Sizin arkanızdan kumarbaz şöyle böyle yapıyor diyecekler zaten. Ama sen yine kendini bil, bırak, hayatına yön ver. Hiç kimseye muhtaç olmadan yaşamaya bak. Senin yapabileceğin en güzel şey bu zaten. Ama bazen biz burada diyoruz ki ya kardeşim ben buraya gelmişim tek başıma. Ben parasız geldim buraya. Yani bazı insanlara kolay geliyor bazı şeyler ama ben buraya parasız geldim arkadaşlar. Ben memleketimden çıktım, valizimi aldım geldim. İş yok, güç yok. Ben buraya beş kuruş parasız geldim. on beş milyar verdim. Ee, milyar değil mi? on beş bin T L verdim. Eve girdim. Ben onu borçlu aldım. Şu an onun borcunu da ödüyorum ekstradan. Artı icralarımı ödüyorum. Ya param yok da ben hani şaka yapacak bir insan değilim ki hani yok. E ne yapacaksın? E bazen diyorum ki ya param yok kardeşim. Hani yemeğe bırak yani ben yemeğe geçtim. Bir öğün iki öğün yerim. Sıkıntı yok. Şimdi bir öğün yiyorsun evde, bazen hiç yemiyorum. E kendini mi acındırıyorsun diyor. Ya amına koydumun evladı. Ya şimdi bak. Neyse ya. Ondan sonra işte kendini mi acındırıyorsun? Ya ben kendimi acındırmıyorum arkadaş. Ben sohbet ediyorsam, konuşuyorsam ya yok da yok hani yok ben senden para istiyor muyum? İstemiyorum. Niye yani? Amaç ne? İşte sen bir dostumla da konuşuyordum. İşte dostum diyeyim, öyle söyleyeyim. Ya işte diyor erkek adam diyor aciz duruma düşmez. Ya abicim ben batmışım yani. Sıfırım ya ben. Hani artık kafam o kadar yorulmuş ki bir şeylerden. Hani elli tane şey düşünen bir insanım. Yani bir de sen bunlarla savaş verirken yani derdini paylaş, paylaşmaya korkuyorsun. Niye biliyor musun? Sanki ondan bir beklentin varmış gibi hisseder diye. İşte konuşuyorsun. E onlar sana mutluluk tohumu saçmaya çalışıyor. Hani seni öyle görüyorlar. İstiyorlar ki hani ben hep pozitif olacağım. Ya abi olamıyorsun. Kafan dolu.
Paran yok, düşünüyorsun ben sigarayı nereden alacağım, ekmeği nasıl alacağım, şunu nasıl yapacağım diye. E insanların götü rahat. Yani anladın mı? Onlar rahat. Onların öyle bir düşüncesi yok. E ben insanlara pozitif olacağım. Ya abi nasıl olayım? Kafam mı var? Ya kafamın içi yanıyor ya, ben uyuyamıyorum hani artık bunalmışım, uyuyamıyorum. Yani ben o noktadayım. E insanlar istiyor ki hep pozitif ol. Ya işte onun kalbini kırmayalım, bunun kal Ya bizim kalbimiz paramparça olmuş amına koyayım. Kalp malp kalmamış artık. Beyin gitmiş. Salak salak. Hani gerçekten kabus uyanıyorum sürekli. Şu kafamın içi yanıyor artık ya. Düşünmekten yanıyor. Bunaldım çünkü. E bunları insanlara söylemiyorsun. Az bir şey ucundan hani ben mutlu değilim kardeşim. Az beni bir sal. Ben böyleyim. Az bir şey ucundan söylesem bu sefer seni farklı gözle görmeye çalışıyorlar. O yüzden babacığım insanlara zayıf noktanızı göstermeyeceksiniz. Ben ayaktayım da diyeceksiniz ama diyemiyorsun ki. Çünkü değilsin. Hani o fırsatın da yok. Ben ayaktayım diyemiyorum şahsen. E çünkü kafam yoruldu da beni bir salın az. Yani arkadaşlar e, yeni oynayan kardeşlerim, bu duruma düşmemiş daha düşmeyen insanlar. Ben sakın bu duruma düşmem deme arkadaş. Hiç anlamazsın ya. Bak aynı kaza gibidir bu kumarbaz işi de. Bir anda bir patlarsın. Hiç bir bakarsın bir ay sonra geriye ben ne yapmışım dersin. Çünkü öyle bir şey. Hani o, o an psikolojikmen hiç düşünemiyorsun. Kafan e, algılamıyor. Ne yaptığını bilmiyorsun. Bir ay sonra bir bakıyorsun arkada yığınla borç olmuş. Artık yalan konuşmaya başlıyorsun. Yani sen her zaman bu noktaya gelecek bir adaysın kumar oynuyorsan. Ya sen sen ol, kendini bu noktaya getirme. Allah herkesin de yardımcısı olsun. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.